Selamünaleyküm herkese merhabalar. Yeni kuşlar geldi. İnşallah beğenirsiniz. Teker teker salayım. Abiler mezat kuşu değiller. Pazar kuşu değiller. Hepsi kümes kuşu. Bunların içinde oyunlular da var. Gördüm. Kendi gözümle de gördüm. Benim tavan alçak olduğu için böyle çok güzel bir tane. Abi bu Kafkas galiba ya. Kanat sesi var yani. Oyun oyun kuşu bu Kafkas. Kuş güzeli. Ben Kafkas diye ta e, tahmin ediyorum. Kafkas kuşuna benziyor. Kafkas kuşlarına benziyor. Bakın arka teri, arka tepe serisi yine çok güzel dumanlı. Evet, bir arka tepe daha. üç kuruş fazla olsun. Arka tepe olsun be. Şarjım bitmek üzere, bilginiz olsun. dört. Burada pamuk gibi bir tane dumanlı, ibikli kuş güzeli. beş. Abim bak dediğim gibi gördüm, takla attıklarını gördüm ben. Birkaç tanesinin yüksek tavanlı bir yerde. Çok güzel, eli ayağı düzgün bir tane bak, titrek boyunda titrek kobra. altı. Ba- ballı erkek, arka tepe titrek kafa. <coughs> Oyunlu diyorum abim, oyunlu. Yalan söylemiyorum. yedi. Oyunlu diyorum abim, ibikli, dişiye benzer. Kara dişi. sekiz. Oraya elimde dişi var mı benim ya? Siz dişi sıkıntısı çekmeyin diye yapıyorum. Bakın şurada uçurtmalık gencecik bir tane dumanlım var dişi. Ama genç abim, uçurun. Uçurmazsanız Allah günah yazar. Bakın söylüyorum size. dokuz. Çok güzel bir dumanlı. Eli ayağı altın oran. Altın oran. Başka burada dişi var mı? Dişi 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 dişi. Abim şu dişiye benziyor. Şu, şu Ermeni zinciri de dişi galiba. Evet. Şu Ermeni zinciri de dişi. Bol aynalı. on. on. Başka? Siz içeride perdahlı kuşu seviyorsunuz değil mi? Aynen. Alın abi.
De hadi. O niye taklatmadı lan o? Ne oluyor lan, beni mi sattın? Satıyorsun lan beni. Bismillah, bu muydu acaba, ben mi karıştırdım? Yok abi, bu oyunlu oyunlu. İyi oyunlu. Tabii. İyi oyunlu kuş. Ya yeni geldi. Bunların hepsi yeni geldi abiler. Bu kuşları ilk defa görüyorsunuz burada. Gıcıklık yaptı. Yanlış kuşu yakaladım. Yani yeni geldi abim. Yeni biliyorum. Oynadığını, kuşun patır patır oynadığını biliyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bakın. Şunu da atalım oraya. Çok methettiler bunu abiler, söyleyeyim size. Bu çakmak değil, çok methettiler. Yine star kuş en sona çıktı. Az solistler her zaman en sona çıkar hesabı mukabilinden yine en sona çıktı. Kuşlarımız çok güzel. Allah için çok güzel. Allah için çok güzeller. Ama kadronun en gözde kuşlarından birisi şu çakmaklı ayna kuyruk. Kandıra'da uçuyormuş bu. Hastalık nedeniyle işte getirdiler o kuşu buraya, Gebze'ye. Diğer ilk saldığım kuşlarda dediğim gibi abim hepsi kümes kuşu. Hepsi kümes kuşu. Şu kara ibiklinin güzelliğine bakın dişinin. Bak. Mükemmel kuşlar var içinde. Mükemmel kuşlar var içinde. Mükemmel kuşlar var içinde. Abi burada ne dedik biliyor musun? on iki tane kuş var. Kelle üç yüz liradan. Bak kobra kafamız burada. Ballımız. Çok güzel. Eli ayağı çok düzgün bir kuş. Kelle başı üç yüz liradan kaç lira yapar? üç altı yüz para yapar. üç altı yüz. Yani bu, bu kuşlara da para değil be abim ya. Abim bu, bu kuşlara da para değil ya. Hepsi tertemiz kümes kuşu. Hepsi tertemiz kümes kuşu. Bunlara da para değil. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.